Arkadaşlarınız bilmiyor, bir çarpı var. Mesela bakın Penny'nin silahının şeyine, tetiğinin üstüne bakın, yine o çarpı. Ve tabii Colt'un çenesinde de. Colt'un tüm kostümlerinin çenesinde de var. Ve de Barley'nin içki şişesinde. Bu olay acaba Supercell bilerekten mi yapmış yoksa kendiliğinden mi var? Ve Nita'nın şapkasındaki iki göz. Onlar da o çarpı. Brock. Brock'un da roketinin arasındaki çarpı. Tabii ki de El Primo'nun kafasının arkasındaki yine çarpı. Hiç durmaksızın Dynamike'nin kazanın arasında. Jessie'nin sırt çantasının ortasında yine çarpı. Evet, bu olay biraz ürkücü, ürkütücü olmaya başladı. Ve evet, kolların arasındaki çarpıyı görebiliyorsunuz. Burada da onun kırmızı hali. Brawl Stars'a ne oluyor? Ve tabii ki bu Rico'da da var. Evet. Hem sırt hem yeleğinde hem de silahında. Bu bir virüs mü? Tabii Darryl'de de var. Bu ne böyle? Evet, şimdiki Pam'daki küçücük sırt çantasının ortasına bakın. Evet, bunda da var. Ve Frank, Frank'in çekicine bakın. Yine çarpı. Ve tabii ki Bibi'nin beyzbol sopasında ve topunda. Evet, bu çarpı gen yine Genie'nin göbeğinde bulunmaktadır. Tabii mister P'de de var. Bu Clash Royale'de de geçerli. Clash Royale'in karakterlerinde de bu çarpıdan bulunmaktadır. Tabii bunu Leon'da çok görmüşüzdür. Leon'un Bukalemun gözlerinde. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşürüz.